Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın yıllık hareketi ve sonuçlarını göreceğiz. Derse geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, gerekiyorsa bu videoyu beğenmeyi, hatta altına bir yorum bırakmayı lütfen unutma, olur mu? Hemen dersimize başlayalım. Şimdi canlar, dünyanın yıllık hareketine baktığımızda dünya güneş etrafında elips bir yörüngeyi takip ederek 365 gün 6 saatte bir tur tamamlıyor. Ben bu harekete ne diyorum? Yıllık hareket diyorum. Şimdi dünyanın yörüngesi üzerinde bir turunu tamamladığı süreye ne diyeceğiz canlarım? Bir yıl diyeceğiz. Bir de dünya kendi ekseni etrafında bir tur tamamlıyordu. Ne kadar sürede tamamlıyordu? 24 saatte. Bu neyden kaynaklanıyordu? Günlük hareketinden kaynaklanıyordu. Günlük harekette kendi ekseni etrafında dönüyorken yıllık harekette güneşin etrafında dönüyor. Şimdi bana diyeceksiniz ki canlar, neden güneş dünyanın etrafında dönmüyor da dünya güneşin etrafında dönüyor? Şöyle düşünün canlarım. Dünya ısısını kaybetmiş bir gezegen ve ısıya ihtiyacı var, tamam mı? Güneş ısı kaynağı değil mi? Evet. O zaman ne yapacak? Etrafında dönmek zorunda olacak. Bu yüzden dünya güneşin etrafında dönecek diyeceğiz. Şimdi dikkat etmeni istediğim bir nokta var. 365 gün 6 saat tam bir tarih mi? Hayır değil. Bak buradaki 6 saat fazlalık. Bu neye etki ediyor? Hemen buna bakalım. Şimdi normalde Şubat ayı canlar 28 gün çekiyor ama 4 yılda bir 29 çekiyor. Neden? Çünkü bu fazlalıktan dolayı. Yani şöyle düşüneceksin. 6 saat fazlalık ya, 4 yılda 6'şer saatten kaç saat fazlalık oluyor? 24 saat. Bu bir gün etmiyor mu? Bir gün ediyor. Bu yüzden Şubat ayı normalde 28 gün çekiyorken 4 yılda bir defa 29 gün çekiyor. Bak 24 saat bir gün ediyordu. Hemen ekledim 28'e 1 ekledim 29. 29 çekti. Anlaşıldı mı? Bu arada çok farklı bir şekilde anlattım ama inşallah anlamışsınızdır. Anladığınızı düşünüyorum. Hemen devam edelim dersimize. Şimdi yörüngenin şekli ve sonuçlarına geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum size burada. Normalde dünyanın günlük hareketine baktığınızda belli başlı sonuçlar var. Yani ayrı ayrı sonuçlar yok ama yıllık harekette ayrı ayrı sonuçlar var. Sen önce dünyanın elips şekline sahip olmasını ve sonuçlarını göreceksin. Daha sonra dünya düz bir şekilde olmadığı için, yatık bir şekilde durduğu için ne diyeceksin? Eksen eğikliğinden kaynaklı sonuçları diyeceksin. Bir de bizim özel tarihlerimiz var. Dünyanın güneş karşısındaki konumları var. Bunları gördüğünde sen ne diyorsun? Yıllık hareket. Bak hepsi ayrı ayrı. Ama sen hepsini gördüğünde aklına neyi getiriyorsun? Yıllık hareketi. Mükemmelsin. Hemen devam edelim. Yörüngenin şekli ve sonuçlarına baktığımızda canlarım. Yörüngenin şekli neydi? Elipsti. İlk sonucumuza bakalım. Güneşe olan mesafe değişir. Hemen okuyorum yukarısını. Dünyanın güneşe en yakın olduğu gün 3 Ocak. Günberi. Yani diğer bir ismiyle coğrafyacılarda perihel der. Test kitaplarında karşınıza çıkabilir diye eklemek istedim. Hocam nereden geldi bu demeyin diye. Ve en uzak olduğu gün ise 4 Temmuz'dur. Ona da ne diyeceğiz? Günete apel. Yani şöyle söyleyeyim size, aklınızda kalması için bir kodlama yapacağız burada bu arada. Trakyalılar mı söylüyor bilmiyorum ama diğer yörelerde tabii ki de bölgelerde tabii ki de söyleyebilir. Kullanıyorsunuzdur belki. Ama ben normalde bir şeyin bana doğru gelmesini istiyorsam derim ki beri gel.
Bir şeyin benden uzaklaşmasını istiyorsam derim ki git öte, öte git derim. Bak şimdi dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih günberiymiş. Günberi'de ne dedik? Beri gel dedik ya, al sana perihel. Bak beri gel perihel. Zaten ikisi de birbirine benziyor. En yakın olduğu tarihte güneş dünyaya ne demiş? Beri gel, bana doğru gel demiş. O zaman en yakın olduğu tarih. Gün öteye bakıyorum. Güneş dünyaya ne demiş? Öte git demiş. Git öte demiş. Uzaklaş benden demiş. Gün ötede en uzak olduğu tarih olacak canlarım. Lütfen unutmayın bunu. Şimdi sana burada vereceğim en büyük tüyo ne biliyor musun? Dünyanın güneşe yakın olması sıcaklığı etkilemez. Sıcaklığı etkileyen faktör güneş ışınlarının geliş açısıdır canlarım. Hemen bakalım nasıl oluyor bu durum. Zaten sen buraya baktığında bunu çok iyi bir şekilde anladığını düşünüyorum. Neden? Çünkü dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih neydi? 3 Ocak. Sen 3 Ocak'ta donuyorsun ama dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih, o zaman ne diyeceğiz? Yakın olması sıcaklığı etkiler mi? Hayır, etkilemez. Ben çünkü 3 Ocak'ta kışı yaşıyorum. Donuyorum ben burada. Etkiledi mi? Hayır, etkilemedi. Şimdi geldim en uzak olduğu tarihe 4 Temmuz. 4 Temmuz'da sen yanıyorsun. Sıcağın anlamında yanıyorsun. Ama bakıyorsun ki dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih. Anlaşıldı mı canlar? Bu yüzden diyeceğiz ki dünya güneşe yakında olsa uzakta olsa sıcaklık etkilenmez. Sıcaklığı etkileyen faktör güneş ışınlarının geliş açısıdır. Anlaşıldı mı canlar? Mantığımız bu kadar basit. Şimdi yörüngenin şekli ve sonuçlarından devam edelim dersimize. Dünyanın yörüngesi üzerindeki hızı değişir. Bu hız nasıl değişiyor biliyor musunuz? Bunu da benim aklıma nasıl geliyorsa size de öyle söyleyeceğim. Mesela küçükken iki tane mıknatısı yapıştırmaya çalışırdım birbirine. Ve ikisinin de sanırım kutupları aynı olduğunda itiyorlardı birbirlerini. Kutupları farklı olduğunda çekiyorlardı diye hatırlıyorum. Herhalde aynı kutuplardaydı ve mıknatıs sürekli böyle atıyordu. İşte yere düşüyordu. Bir anda hızlı bir şekilde diğer mıknatısı itiyordu. Yere düşüyordu, yerden alıyordum. Yani hız artıyordu orada. Şimdi güneşin bir çekim etkisi var mı? Var. Dünyanın bir çekim etkisi var mı? Var. Bak dünya ve güneşin çekim etkisi olduğu için bunlar birbirlerini burada diye itiyor. Yani güneş dünyayı diye itiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor dünya burada. Ama bu tarafa doğru geldikçe bak dünya ve güneş arasındaki mesafe uzadı ya, artık birbirlerini etkilememeye başlıyorlar. Dünya burada yavaş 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 gitmeye başlıyor. Bak mantık bu kadar basit. Bak bunun sonucunda birçok şey ortaya çıkacak. O yüzden dikkatli dinle. Şubat ayı 2 gün daha kısadır. Ben sana ne dedim can öğrenci? Dedim ki dünya güneşe en yakın tarihteyken hızlı bir şekilde geçer. Ben burada kış aylarını yaşamıyor muyum? Evet. Kış aylarında Şubat ayının 2 gün daha kısa olmasının sebebi budur. Çünkü dünya burada hızlı bir şekilde geçiyor. Bu yüzden kısa atlatacağız. Şimdi buna bağlı olarak Eylül ekinoksu 2 gün gecikmeli gerçekleşir. Şimdi canlar, Burada da geliyordu, yavaşlıyordu, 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 yavaşlıyordu. Hatırladınız mı? Hatırladınız. Şimdi ben sana diyorum ki neden 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran da 21 Eylül değil? Çünkü burada ne oluyor? Dünya iyice hımbıllaşıyor. Yavaşlaya, yavaşlaya, yavaşlaya 2 gün geciktiriyor ekinoksu. Yani artı 2 gün diyoruz. Ne diyoruz? 23 Eylül diyoruz. Bak ikisinin de temel sebebi neymiş canlar? Hızmış. Şimdi geldim yarım kürelerde mevsim süreleri farklı olur. Zaten biz Şubat ayını 2 gün kısa yaşıyorsak canlar. Şubat ayı bir kış ayı değil mi? Kış ayı. Kuzey yarımkürede yaz 2 gün fazla olacak o zaman. Kış ayı 2 gün azsa kuzey yarımkürede yaz 2 gün fazla olacak. Şimdi Şubat ayı bizde 2 gün daha kısaysa güney yarımkürede her şeyin tam tersi olduğuna göre Şubat ayı 2 gün daha uzun olmayacak mı? Olacak. O zaman kış ayı güney yarımkürede 2 gün fazla diyeceksin. Bak mantık tamamen bu. Anlaşıldığını düşünüyorum her şeyin, hemen ilerliyorum. Şimdi yıllık hareket ve eksen eğikliğine geçtiğimizde canlar ben size yer eksenini nasıl anlatmıştım? Demiştim ki Hilal Hoca'nın elinde kocaman bir kılıç var. Bu arada dünyadan bile büyük. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayın. Sonra benimle dalga geçmeyin diye diyorum. Kuzey yarım kürenin, kuzey kutup noktasının tam ortasından ben bu kılıcı sapladım. Güney yarım kürenin, güney kutup noktasının tam ortasından çıkarttım. Ben buna ne diyordum canlar? Yer ekseni diyordum. Biz bunu dünyanın günlük hareketinde görmüştük. Bu arada neden karıştırdım bilmiyorum. İyice kafam gitti. Ama sizin bu dersi dinlediyseniz eğer günlük hareketi bunu çok iyi bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Ne dedik? Kuzey kutup noktasının tam ortasından sapladım. Güney kutup noktasının tam ortasından çıkarttım. Ekvator düşünüyorum. Zaten sen ekvatoru da biliyorsun. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Yer ekseni ve ekvator arasındaki derecemiz 90. Şimdi bir şey sana yörünge düzlemi diyorsa neyi belirtecek bu canlar? Yörüngenin bir düzlem haline gelmiş çizgisini gösterecek. Mantık bu kadar basit. Yani kalkıp da bir şeyi uzun uzun ezberleme coğrafyada. Yörünge düzlemi diyorsa dünya bir yörüngeyi izliyordu ya, bu yörüngenin dünyayı dümdüz kestiğini düşüneceksin. Bak kendin bile yorum yapabilirsin coğrafyada. Tam kestiği yer neresi? Yer ekseniyle ekvatorun arası değil mi? Bak kırmızı çizgiye dikkat et, tam ortasından geçiyor. Tam ortasından değil daha doğrusu. Kaç dereceden geçiyormuş canlar bu yörünge düzlemi? 23 derece 27 dakika. Geriye kalan açımız kaç? 66 derece 33 dakika. Bak zaten bunları toplarsan ben sana ne dedim? Yer ekseni ve ekvatorun arasındaki derece 90 derecedir dedim. Zaten sen bunları topladığında 90 dereceye eşitlenecektir. Bunu da bilmeni istiyorum. Dünyamız güneş etrafında yıllık hareketini yaparken 23 derece 27 dakika yatıktır. Buna eksen eğikliği denir. Hemen başlayalım.
Dönenceler ve kutup dairesi oluşur. Canlar ben size demiştim ya 23 derece 27 dakika diye bir açımız var. Bir de 66 derece 33 dakika diye bir açımız var. Şimdi bu açılar nereye gidecek biliyor musunuz? Bakın 23 derece 27 dakikalar Yengeç ve Oğlak dönencesinin enlemleri olacak. 66 derece 33 dakikalar ise Kuzey Kutup Dairesi'nin ve Güney Kutup Dairesi'nin enlemleri olacak. Bu enlemler nereden geliyormuş? Bu açılar nereden geliyormuş? Eksen eğikliğinden kaynaklanan açıdan geliyormuş. Bak mantık bu kadar basit. Buradaki 23 derece 23 derece 27 dakikayı nereye aldım? Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesine. 66-33'ü nereye aldım? Kuzey Kutup Dairesi, Güney Kutup Dairesi'nin derecesine aldım. Şimdi ben lise çağındayken Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesini çok fazla karıştırıyordum. O yüzden bunu şöyle düşünüyordum. Bu arada lütfen dalga geçmeyin sakın yorumlarda ama gerçekten yapabileceğim bir şey yok. İkisini de çok fazla karıştırdığım için böyle bir şey atmıştım ortaya. Şimdi ekvator kesti. Bir taraf kuzey yarımküre, diğer taraf güney yarımküre. Ben ne taraftayım? Kuzey yarımküredeyim. Şimdi kuzey yarımküredeysem ben şimdi hep elimin sağını kullanıyorum. Tamam mı canlar? Benim tersim hep sol elim oluyor. Tabii bu sizler için geçerli olmayabilir. Solak olabilirsiniz ama ben bu şekilde düşünüyordum. Onu da size anlatmak istedim. Sol elimi kullandığım için hep diyordum ki sol elim ters olduğuna göre bak oğlak, solak diyordum ben buna. Direkt benim bulunduğum yerin tam tersinde bulunacak, yani güney yarımkürede bulunacak oğlak dönencesi diyordum. Yani mantığım bu şekildeydi. Umarım sizler de böyle düşünebilirsiniz. Solak olanlar var mı bilmiyorum tabii ki ama onlar da tam tersini düşünürler artık. Şimdi eksen eğikliği ve sonuçlarına baktığımızda bak şimdi önce dikkat etmen gereken yer neresi biliyor musun? Yıl boyunca güneşin geliş açısı değişir. Bu neyle ilgili? Yıllık hareketle ilgili. Yani eksen eğikliği ile ilgili. Aynı şey bunlar. Şimdi ben sana desem ki gün içerisinde güneşin geliş açısı değişir. Bu neyle ilgili? Günlük hareketle ilgili, harikasın. Yıl boyunca sıcaklık değişir dersem neyle ilgili? Yıllık hareketle ilgili. Peki gün boyunca sıcaklık değişir dersem ne olacak? Günlük hareket olacak. Peki gün içerisinde gölge boyu ya da yönü değişir dersem neyle ilgili olacak? Günlük hareketle ilgili olacak. Yıl boyunca gölge boyu değişir diyorsam cevabı ne olacak can öğrenci? Yıllık hareket olacak. Bak bunların ikisinin farkını gerçekten iyi bir şekilde ayırt etmeni istiyorum. Bir şeyin başında yıl diyorsa yıllıktır, gün diyorsa günlük hareketle ilgilidir. Tamam mı can öğrenci? Şimdi devam edelim. Yıl boyunca güneşin geliş açısı değişir demiş. Hemen kuzey kutup noktasını düşünüyorum. Çok pardon. Hemen kuzey yarım küreyi düşünüyorum canlar. Biz kuzey yarım kürede olduğumuz için yengeç dönencesine de yakın bir yerlerdeyiz. Tamam mı? Şimdi biz 21 Haziran'da yazı yaşıyoruz. Hemen şöyle düşünün. Yazı yaşıyorsak güneş bize dik bir şekilde gelmeyecek mi 21 Haziran'da? Dik bir şekilde gelecek. Yani güneş nereye dik gelecek? Yengeç dönencesine.
Peki 21 Aralık'ta biz neyi yaşıyoruz can öğrenci? Kışı yaşıyoruz. O zaman bize güneş ışınları eğik açıyla gelecek. Bakıyorum yengeç dönencesi neredeymiş? Tam da buradaymış. O zaman eğik açılarla gelmiş. Bak güneşin geliş açısı değişmiş. Aynı şeyi bu tarafta da düşünebilirsin. Oğlak dönencesinde de 21 Haziran'da gün ışığı eğik açılarla gelmiş. Aynı şekilde 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla gelmiş. Yıl içerisinde değişiyor. Ben bunu görüyorum burada. Şimdi yıl boyunca sıcaklık değişir. Canlar ben size ne dedim? Güneşin geliş açısı değişiyorsa sıcaklık da değişir, gölge boyu da değişir. Bak 21 Haziran'a. 21 Haziran'da biz sıcağı yaşamıyor muyuz? Neden? Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı dik. Şimdi bakıyorum 21 Aralık'a eğik gelmiş. O zaman ben soğuk bir ay yaşayacağım 21 Aralık'ta. O yüzden sıcaklık değerleri düşecek. Neden? Çünkü eğik açılarla gelmiş. Sıcaklığı etkiledi mi? Etkiledi. Peki şimdi baktım tekrardan 21 Haziran'a. Yıl boyunca gölge boyu değişir. Bakalım nasıl oluyor? 21 Haziran'da dik geliyorsa ben sana ne dedim? Güneş gelmiş benim tepeme çökmüş 90 dereceyle. Benim gölge boyum nereye uzasın can öğrenci? Uzamaz ki. Uzamaz. Eğik açılarla gelirse uzar. O zaman 21 Haziran'da yengeç dönencesinde gölge boyu 0 olur. Bak dik açılarla gelmiş ya 0 olur. Şimdi baktım diğer tarafa. Aynı şekilde yengeç dönencesine baktım. Güneş ışınları eğik açılarla gelmiş. O zaman 21 Aralık'ta benim gölge boyum uzun olacak. Bu arada bunları detaylı bir şekilde göreceksin. Ben sadece şunun mantığını anlatmak için buradaki ekinoks tarihlerini koydum. Tamam mı? Zaten bir sonraki videomuzda bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Bunlarla ilgili birçok da soru çözeceğiz. Her şeyi pekiştireceğini düşünüyorum. Sakın önyargılı davranma, zor gelmesin, buradaki mantığı anla. Gün diyorsa günlük hareket, yıl diyorsa yıllık hareket. Mantık bu kadar basit. Eksen eğikliği ve sonuçlarına baktığımızda zaten artık ortaokuldan beri bildiğiniz şeylerden bir tanesi mevsimler oluşur. Günlük harekette günler oluşur, yıllık harekette bir yıl tamamlanır ve mevsimler oluşur. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu can öğrenci? Her yere güneş ışınları her zaman aynı açıyla gelirdi. O yüzden mevsimlerde oluşmazdı. Allah'tan diyorum eksen eğikliği varmış ki yazı, kışı, sonbaharı, ilkbaharı hepsini görüyoruz çok şükür. Şimdi ben sana demiştim ki günlük harekette bir tane rüzgar oluşuyordu. Onu hatırladın mı bu arada? Neydi o? Meltem rüzgarıydı. Meltem rüzgarı günlük sıcaklık farkından kaynaklı olarak karadan denize, denizden karaya, dağdan vadiye, vadiden dağa şeklinde esiyordu. Eziyordu diyordum. Şimdi yıllık harekete baktığımda ben sana demiştim ki lütfen karıştırma. Çünkü günlük hareket meltem rüzgarları sonucu, günlük hareketin sonucunda meltem rüzgarları oluşuyor. Meltem rüzgarları gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farklarından kaynaklanıyor. Muson rüzgarının da bir görselini koymuştum size. Demiştim ki yaz musonu var, bir de kış musonu var. Bu arada iklimlere geldiğimizde bunları detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Yaz musonu nasıl oluşur, kış musonu nasıl oluşur? Hepsini göreceğiz. Ben sadece mantığı anlamanı istiyorum ve bunun ikisini karıştırmamanı istiyorum.
Nasıl düşüneceksin biliyor musun? Diyeceksin ki muson rüzgarı. Hilal Hoca bana şey göstermişti. Yaz musonu var, bir de kış musonu var. Şimdi yaz kış bir mevsimse o zaman mevsimler nerede oluyordu? Yıllık harekette. Bak mantığı bu şekilde bağlantılar kurarak ilerletirsen hiçbir sorun yaşamazsın. Anlaşıldı mı? Yaz musonu, kış musonu, mevsim. Mevsimler nerede oluşuyordu? Yıllık harekette, o yüzden direkt yıllık hareketin sonucu diyorsun. Hemen devam edelim. Şimdi bunu aslında en başa doğru koymam gerekiyordu ama sanırım burada kalmış. Bu benim hatamdı, özür dilerim. Şimdi canlar ben size ne dedim? Dönencelerin açıları nereden geliyordu? Eksen eğikliğinin sonucunda geliyordu. Neden 23 derece 27 dakikaydı yengeç dönencesiyle oğlak dönencesi? Eksen eğikliğinin açısı o şekildeydi. Geriye kalan tamam 90'ı tamamladığımız yer ise ne olacaktı? 66 derece 33 dakika. İşte tam da burada matematik iklim kuşakları oluşuyor canlar. Bak şimdi ekvator ve çevresinde ben ne diyorum? Tropikal kuşak. Bak ekvatordan bir çizgi çektim. Tropikal kuşak kaldı. Burası da ortada kaldı. Burası ne olacak o zaman? Orta kuşak olacak. Burası ne olacak? 66-33'ten sonrası kutup kuşağı olacak. Şimdi aynı şeyi ekvatordan tekrardan çizgiyi çiziyorum. Bu tarafa doğru düşünün. Kutup ve tropikalin arasında kalan yer ne olacak? Mantık açısından orta kuşak olacak. Ortada kalıyor çünkü. Diğer yerler zaten kutup olduğu için karıştırmazsın diye düşünüyorum. Kutup ve ortayı karıştırmazsın ama tropikali lütfen unutma. Şimdi size bir ayrım söyleyeceğim. Bunu ders kitabınızda aynı şekilde vermiş. Ben de bir püf nokta söyleyeceğim. Matematik iklim kuşaklarının oluşmasında ne etkiliydi canlarım? Eksen eğikliği etkiliydi. Sıcaklık koşullarının oluşumunda ise dünyanın şekli ile birlikte özel koşullarda yani kara ve denizlerin dağılışı. Bu arada sana ne demek istiyor? Bak ekvatordan çektim çizgiyi, bu taraf kuzey yarımküre, bu taraf güney yarımküre. Kuzey yarımküreye baktığımda en çok neyi görüyorum? Denizleri mi, karaları mı? Karaları görüyorum. Güney yarımküreye baktığımda neyi görüyorum? Denizleri. O zaman kara ve denizlerin dağılışı ne demek anladınız. Okyanus akıntılarını zaten biliyorsun, etkili olmuştur. Bu nedenle sıcaklık kuşaklarının sınırları ile matematik iklim kuşaklarının sınırları çakışmaz. Hatta sıcaklık kuşaklarının sınırları yarım kürelerde farklı enlemlerden geçer. Zaten farklı enlemlerden geçtiğini sen burada görüyorsun can öğrenci. Ben sana burada bir kodlama yapacağım. Yani ne kadar kodlama sayılabilir bilmiyorum ama en azından mantık olarak şöyle düşün. Şimdi ben size ne dedim? 23 derece 27 dakikayla 66 derece 33 dakikayı topladığında ne yapıyordu? 90 derece yapmıyor muydu? Evet. O zaman bu matematiğe uygun bir hesaplama. Bak şimdi buradakileri topla, 90 dereceye eşit oluyor mu? Olmuyor. Bunlar sıcaklık kuşakları. Anlaşıldı mı? Ben bu şekilde düşünüyorum. Senin de bu şekilde düşünmeni istiyorum. Açıkçası aklına gelir diye düşünüyorum. Bunları topladığında 90 yapıyordu bana. O yüzden matematik kuşağı diyorum. Bak matematiğe uygun, geometriye uygun ama buraya baktığımda uygun değil. Ben bunlara ne diyeceğim?
Sıcak kuşaklar, sıcaklık kuşakları diyeceğim. Mantığımız bu kadar basit, hemen ilerleyelim. Şimdi eksen eğikliği yıllık hareketin sonuçlarına devam ettiğimizde gece ve gündüz süresi yıl içerisinde değişir. Zaten canlar ekinoks ve solstis tarihlerine geçtiğimizde sen burayı detaylı bir şekilde öğreneceksin. Şimdi ben miyopum ama şu K harfi büyük ihtimalle biraz daha yaklaşayım. Türkiye'ye yakın bir konuma denk geliyor. K'yı düşünelim, tamam mı? Nasıl oluyor canlar? 21 Haziran'daki durumuna bakıyoruz. 21 Haziran'da biz yaz aylarını yaşamıyor muyuz? Evet. Peki geceler mi uzun oluyor o zaman, gündüzler mi? Gündüzler uzun oluyor. Bak mantık bu kadar basit. M harfine bakalım. M harfi güney yarımkürede. Hemen baktım tam tersi olacak. Geceler uzun olacak, gündüzler kısa olacak. Bak mantık bu kadar basit. Hemen ilerledim. Aydınlanma çizgisinin sınırı değişir. Ekinoks tarihlerine, özel tarihlere geldiğimizde detaylı bir şekilde zaten ben bunları böyle artık beyninize çakacağım, böyle çivi gibi çakacağım. Hiç merak etmeyin ama şu anda bunu bilmeniz gerekiyor. O yüzden söylemek zorundayım. Kuzey kutup noktası bak şimdi 21 Mart 23 Eylül bunlar ekinoks tarihleri. Diğerleri solstis, tamam mı? Şimdi bunlarda eşitlik var. Eşitlik varsa kuzey yarımküreyi tam ortadan bölecekler. Dünyayı çok pardon canlarım. Tam ortadan bölecekler bak. Eşitlik var çünkü bunlarda. Bu yüzden ortadan bölüyorlar. Diğerlerinde durum değiştiği için bunlar kutup noktalarından teğet geçerken bunlar bak burada kuzey yarımkürenin dairesi var. Kuzey kutup dairesi var. Ne yaptı? Dairenin kenarından geçti, teğet geçti. Güney kutup dairesinden teğet geçti. Anlaşıldı mı? Bak teğet geçiyorum. Kutup noktasının tam ortasından teğet geçmiyor. Kenarlarından teğet geçiyor. 21 Haziran ve 21 Aralık'ta dairelerin etrafından teğet geçiyor. Ama eşitliğin olduğu ekinoks tarihlerinde 21 Mart ve 23 Eylül'de tam ortadan geçiyor. Mantık bu kadar basit, zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz dediğim gibi. Yarımkürelerde zıt mevsimler yaşanır. Canlar kuzey yarımkürede yaz yaşanıyorsa güney yarımkürede kış yaşanır. Kuzey yarımkürede kış yaşanıyorsa güney yarımkürede yaz yaşanır. Zaten bunun en güzel örneği ne? Yılbaşında biz böyle karda kutluyoruz ama güney yarımküredeki insanlar yılbaşını böyle denize bikinilerle giyerek kutluyorlar. Aradaki farkı anladınız mı? Bu arada bu da güzel bir örnekti bence. Neyse devam edelim. Eksen eğikliği yıllık hareketin sonuçlarına devam ettiğimizde güneş dönencelere birer defa, dönencelerin arasına ikişer defa dik açıyla gelir. Bak yıl içerisinde yengeç dönencesinde değil miydik biz? Yani Türkiye oraya daha yakın değil miydi? Evet. O zaman bize hangi aylarda güneş ışınları dik geliyor? Yaz aylarında olacak can öğrenci. O yüzden 21 Haziran'da yengeç dönencesine dik gelecek. Tamam mı güneş ışınları? Ekvatora şöyle düşünüyorlar genellikle, her zaman 90 dereceyle geliyor. Aslında öyle bir durum tabii ki de yok.
Sadece 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik geliyor. Bunu lütfen unutma. Gerçekten ekvatora sürekli 90 dereceyle geldiğini düşünen öğrenciler oluyor bazen. O yüzden sadece 2 gün canlar. Ama derseniz ki en çok tabii ki de nereye dik geliyor? Haliyle ekvatora dik gelecek diyorum. 23 Eylül, 21 Mart ekinoks tarihleriydi. Diğerleri ise solstis tarihleriydi. Burada zaten eşitlik olduğu için aklıma hemen ne geliyor? Bak eşitlik varsa bunlarda ekvator geliyor. Diğerlerinde ne geliyor? 21 Haziran'da. Diyorum ki 21 Haziran'da güneş ışınları bana dik geliyor. Ben Haziran'da yaz ayını yaşıyorum. O zaman güney yarımkürede yani Oğlak dönencesinde ne zaman dik gelecek can öğrenci? 21 Aralık'ta. Mantığımız bu kadar basit diyorum. Kutuplarda 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanır. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? 12 saat gündüz 12 saat gece yaşanırdı her yerde. Mantığımız bu kadar basit. Şimdi kutup noktasına baktığımda yani kuzey yarımküreye baktığımda gündüz yaşanıyor. Güney kutup noktasına baktığımda gece yaşanıyor. Şimdi canlar bunlarda da tam tersi oluyor. Nasıl? Kuzey yarımkürede yaz yaşanıyorken güney yarımkürede kış yaşanıyordu. Tam tersi oluyordu ya. Kutuplarda da aynı şey oluyor. Kuzey kutup noktasında 6 ay gündüz başladığında güney kutup noktasında 6 ay gece başlıyor. Yine aynı şekilde tam tersini düşünebilirsiniz. Dersimizin bundan sonraki kalan kısmında solstis ve ekinoks tarihlerini göreceğiz ama video uzun sürdüğü için hemen kesmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda bu özel tarihlere bakacağız. Ardından da ondan sonraki videomuzda da daha doğrusu bu işlediğimiz günlük hareketten bu zamana kadar işlediğimiz tüm konularla ilgili detaylı sorular çözeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize lütfen dikkat edin. O zaman hepinize bir sonraki dersten görüşmek üzere.